Evet, hepinize önce hoş geldiniz diyorum. Halk Gazetesi imtiyaz sahibi Sakıp Teker. Şimdi aslında pandemiyi fırsata çevirebiliriz. Şimdi Hakan Hocam dediği gibi hani kimse 10 milyon dolarını riske etmez, sinemaya da kimse yatırım yapamaz veya yapmıyor, 3-5 kişiyi geçmiyor dedi. Fakat Ersan Hocam işte sinemanın artık dijitale dönmesi lazım, kabuk değiştirmesi lazım derken, yani sinema için ayrı, dijital için ayrı 300 Spartalı'dan örnek verdi. Seda Hanım da artık bunların hibrit olacağını, yani beraber yürüyeceğinden bahsederken, Timur Hocam da dedi ki paraya gerek yok, önce şey yapalım, yani teknik eleman veya girişken insanlara ihtiyaç var derken aslında o da şunu söyledi, Netflix bir törs dedi. Şimdi sonra Ersan Hocam Hollywood'un doğuşundan bahsederken yine bir pandemi döneminde işte şirketler zarar ederken satın alındı, Hollywood doğdu dedi. Ben de diyorum ki şimdi mesela 150 ile 600 arasında sinema kapatılacaksa veya bazı yapımcılar, bazı işte efendim şirketler kapanacaksa bunlar satın alınıp bir araya getirilip Türk Hollywood'u doğmaz mı? Veya büyük prodüksiyonlar, büyük işte efendim setler oluşturulmaz mı diye bir önerim. Aslında fırsata çevrilebilir pandemi. Yani bu örneklerden, yani konuşmalardan ben onu anladım.